Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Adidas kutu açılım videosu yapacağız. İlk önce kamerayı böyle yerleştiriyoruz. Ya çekil git. Sonra kutumuzu alıyoruz. Bu şekilde geliyor. Buralarda E yaz, neden E yazıyor bilmiyorum ama onu da sormayın. Sonra makasımızı alıyoruz. Açılsana. Evet. Sonra bu şekilde açıyoruz. Uy. Kutumuz açıldı. Bu şöyle geliyor. Bunu çöp artık. Şimdi asıl kutuyu aldığımızda <laughs> çok güzel hissettiriyor. Açıyorum. Açtım. Ben beyaz ayakkabı söylemiştim. Siz siyah da söyleyebilirsiniz. Paketlemesi kötü olmuş. Neyse. Ayakkabılarımız burada. Şöyle ayakkabılarımız. Giyim testi yapma vakti geldi. Ay. Kendi ayağıma göre ayarlayacağım. Dur bir dakika. Şu makası bir at. Şu kutuyu da bir at. Hoppa. Şekilde giyiyoruz. Ve uf. Çok güzel oldu. Ah. İşte ayakkabılarımız bu şekilde. Vallahi güzel. Yani giyim testi güzel. Kaliteli. Gördüğünüz üzere şurayı görürseniz.
Ayakkabının ucunu görürseniz görebilirsiniz. Zaten ayakkabının ucu şu şekilde korumalı. Yani mesela sürekli ayakkabınızın ucunu yırtıyorsunuz diyelim. Bu ayakkabıyı alırsanız, gösteremedim. Şu ayakkabıyı alırsanız bence sizin için daha ideal olur. Yani kaliteli, güzel. Sonra rahat. Tabii büyük alırsanız rahat. Ben büyük aldım. Yani bir beden büyük. Hadi. Hadi sizlere yok yok. Hayır. Ni. Ayakkabının altı bu şekilde. Şurada bir Adidas yazıyor. Acaba şimdi ben bu neyse neyse. Hadi görüşürüz.